Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncak çok iyi. Ateşin oyuncağı değil mi Ateş?
Evet. Seni döverim ha. Yemekler içmiş. Biz de aldık.
Oğlum, oğlum oyuncak kameraya tokat attı. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi şurada bir tanıtalım. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Senin maymunun seviyorum.
Şimdi arkadaşlar şu oyuncakta işte şöyle rengarenk yılan gibi bir şey var.
Göstereyim.
Bakın şöyle yapabiliyoruz.
Tamam tabii.
Böyle şöyle yapınca çok güzel ses çıkıyor. Kulağınızı kameraya yaklaştırın. Neyse arkadaşlar bu kadar bence yeter. 1 dakika 1 dakika 25 saniye oldu. Bence bu videomuz mükemmel oldu. Hatta biraz daha gösterelim şurada. Arkadaşlar bir oyuncak daha göstereyim. Let's go. Hemen getiriyorum.
Bu da benim arka planımda değil. Seks sabunu.
Oğlum neredeydi lan? Ha arkadaşlar bu. Getirdim. Bu da aynısı.
Aynısı mı çekiyorsun? Senin şimdi kafana dünya kulesi atayım.
Bir dakika, bir dakika. Oo, bu ne?
Dünya kulesi.
Arkadaşlar şuna bakın.
Bir de şuna bakın. Çok tatlı.
Arkadaşlar ateşte bunlar var. Dünya.
Severim ben böyle şeyleri. Benim
Cam mı bu, kırılır mı?
can kırılır kırılır tabii.
Kırılır o zaman.
Oğlum geçen gün paspasa düşürdüm.
Koyalım.
Paspası kırıyordu ya. Paspas kırılacak.
Bir şey söyleyeceğim.
Öyle ses geldi ki o yani paspasın kırılacağını sandım.
Aa, liri li lari lari.
Li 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 değil, ben onu fil yapmıştım.
Ya fil işte ya. Arkadaşlar üçüncü oyuncağımız fil. Şöyle gösteriyorum. Bu fil uzuyor arkadaşlar. Şurada diğeri var. Böyle.